Buyurun.
Ama sen de iyi besliyorsun.
Evet, iyi bak. İçi dolu arıyla.
Ya şimdi orada bal var herhalde muhtemelen. Donmuş bal mı?
Proteinli kek var.
Hmm.
Keklerin içine dökülüyor.
Şimdi keki şerbeti verdin miydin?
Coşar.
Arada coşuyor.
Buyur sen bak.
Yok bakmayayım ya. Gerek
O zaman
Onu vermezsen de
yok.
o zaman video çek.
işte hacı nüfusu gençleştirip kışa genç giremez yani.
Ha? Yok biliyorum canım, bizim yapmadığımız şey değil yani.
Tabii.
Ama öyle yapacaksın
Ama şimdi Halil Bey var ya, üzerinde malzeme hiç eksik etmiyor.
<laughs>
Hiç eksik etmiyor. Şimdi videolara her attığında bakıyorum. Abi proteinli keki zaten sağlam duruyor. Daha şerbeti merbeti bilmem ne.
Evet. Şerbeti daha ufak ufak.
He?
Çok verme işte.
Evet. Benim arılar da canlı ya.
Evet.
Benim arılar da şu anda 10 çerçevede.
Maşallah.
Hatta kattalar.
Maşallah.
Bölümü almadım hiç o zaman.
Hı?
Bölümü almadım.
Ya ben bu sene şöyle yaptım. Bende bir 40 tane falan arı vardı.
Sattın.
10 tanesini sattım. 20 tanesine yakından bal aldım.
Evet.
10 tanesine yeniden bölme yaptım. Şimdi bir 50 tane yine arım var.
Maşallah.
Yer nerede abi?
Yer Köstence, Tepecik'te.
Köstence.
Bak arkadaş beni daha iyi biliyor.
Biliyoruz ya. Konuşuluyor.
Evet.
Ekrem Bey.
Ekrem Bey bir de şey
Sinan.
Abdullah'ın iki tane arısı var ya, ortağı olan benim.
He. Hı. Evet.
O iki tane damızlığı. Abdullah dedim ki
Açmaya başlamış sanki. Buraya da mı açıyor? Ufak ufak bir şey yapmış dalga dalga ama.
yok açmıyor.
Bu açar burayı. Kesin açar.
Gerek yok bu saatten sonra açmasına ya.
Açar abi, arı patlıyor.
Evet.
Ben gideceğim diyor.
Evet, evet.
Açar.
Gitse nereye gidecek?
Ya bu arı vallahi inanmazlar. Yavrusuz 30 Temmuz'da böldüm ya. İki defa oksalik asit püskürttüm, arı bu halde ya.
Evet. Maşallah.
Yani çıta da istiyor. Bu ister abi.
Evet.
Kesinlikle ister. Şuna bak. Şurada bir tane ufak. Bu suni tohumlama bir de.
Maşallah.
Dün az bir şey verdiydi kesin, az bir sertmiş.
Serpmiş.
Ya hani arı şey dolu dolu. Bak bu da aynı çıkmış. Bir taraftan da
Var mı günlüğü?
günlük burada görünmüyor. Vallahi ben göremiyorum diyeceğim. Bunu da göremedim ama.
Straforun da avantajı var.
Sıcak tutuyor.
Kesinlikle.
Tabii. Hem sıcak tutuyor, serin de tutuyor abi.
Şimdi ana arı yok desek.
Strafor attığı zaman duvara kadar atıyor yavruyu.
Evet.
Ana orada bak.
Evet burada.
Ya şu arı şunu açtım geçen. Videosunu da çektim. 6 çıtanın 6'sı da yavrulu. Ama bu arıya ne verdim ben? Dikkatimi çeken peynir altı suyu tozu keki yaptı.
Hmm.
Bu maya. İnaktif maya. Ama şuna verdiğim iki türlü verdim ben. Peynir altı suyu tozu vermiştim.
Kurutmuyor zaten güzel.
Yok, içindeki katkıdan dolayı kurumuyor.
Hmm. Normalde arının yemesine bağlı şey bile kuruyor ya. Ondan bile kuruyor ya.
Ondan bile vurur.
Evet. Arı güzel ya, sakin.
Duvar çıtası.
Evet. Poleni de çekmiş. Ufak.
Bir tanesi dokunacak bana var ya.
Sinan, Sinan, hepsi Sinan.